Ne haber Bakkancılar? Bakugan Alliance kanalında yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün YouTube'da geziyordum ve önerilerime şöyle bir video çıktı. Bakugan Avrupa versiyonundan çıkarılmış sahneler. Bunu ne olduğu bilinmeyen videolar diye bir şey, bir kanal var, o paylaşmış. Ben de dedim <laughs> çalayım mı videosunu falan, şaka yapıyorum. Dedim neden tepki çekmiyorum. Bakalım neymiş abi bu Asyalı çocukların izlediği ama Avrupa'da yaşayan zavallı çocukların izleyemediği sahneler. Bakalım biz, ben oturayım öncelikle. Savaşmak istiyor musun diyor. Bu şekilde gidersem. Savaş bitmese <laughs> neden hep konuşuyorum? Bir şey mi oldu? Annem ölüyor. Aa, bunu duymamıştık. Gelmiyor, savaşmak yerine gitsen daha iyi olmaz mı? Aa, zavallı Shun.
Ne oluyor böyle? Beni kandırmaya mı çalışıyorsun? Oynamaya devam et. Çünkü ben asla durmak istemiyorum.
Oh.
Ama neden? Ne oldu böyle? Bence boş ver. Sen bunu asla anlayamazsın.
De, a, gördünüz mü? Aa, çok üzümlü bir sahneymiş. İyi ki de <laughs> izlememişiz, Allah Allah. Ama hikayenin bütünlüğüne bayağı zarar vermiş.
Yapma. Bu kadar kötü olamaz. Oyundan sonra konuşabiliriz istersen. Hayır olmaz. Annem hastanede kalırsa bir daha asla oynamayacağım.
Aa.
Büyük babamın söylediklerine göre öyle. O yüzden oynamaya devam et.
Be
Remonor, kalk.
şey, kendilerinden senaryo çekmişler bunlar o zaman. Ama merak ettim. Ee, bunu Türkiye mi yapmış yoksa tüm Avrupa ülkelerine öyle verilmiş? Yani öyle verildiği için Türkçe dublajı öyle olmuş. Yani senaryoyu mu değiştirmişler? Mom. İşte biz bu sahneni görmedik ama hastalandığını söylüyor. Ben zaten fark ettim annesinin öldüğünü. Herkes fark etmiş sanırım. Kaza. Tam animeymiş bu arada. <laughs> Ben Bakugan Türkçe dublaj izlediğim için böyle hiç duymamıştım. Tam anime <laughs> gerçekten ama üzgün, üzün, üzücü bir sahne. Tamam, çok üzülüyorum bu sahneye.
Gerçekten. Animeler işte böyle üzüyor insanı. Skyres. Neden annemin Bakuganı vardı? <laughs> Bunu biz de bilemedik aslında. Hastanenin camından rüzgara beraber gelmiş olmalı. Aslında saçma değil mi? Büyükler Shuri onu sana doğum gününde vermek istedi. Büyükler ama ama çok üzünç. Bu yüzden kalbim parçalanıyor şu an.
Nerede kaldı? Bitmek üzereydi. İyi ki geldin. Uykum var.
Duyuyorsunuz değil mi sesi?
Merak etme evlat. Annen iyi olacak.
Aa.
Doktor haklı Şun. Ben iyi olacağım.
Aa.
Baban sana bakacak. Ama benim sana vermek istediğim bir şey var.
Kadın yaşıyor. Şaka mı yapıyorsunuz bizle? Gerçekten bütün sahneni değiştirmişler. Bu İngilizce versiyonda da mı böyle bu arada? Bunu bana iletirseniz çok sevinirim ama ben şok oldum.
Bahsettiğim şey. Bunu gerçekten sevdiğini biliyorum Şun. Şimdi git ve eğlen.
Gerçekten mi? Bana bir Bakugan mı vermek istiyorsun?
İlginç. Ama onunla oynayamayacaksın. Çünkü benimle ninja çalışman lazım. Benim çatımın altında yaşadığım sürece okuldan sonra doğrudan eve geleceksin ve evde kalacaksın.
Ş-
Bakugan
Şaka mı bu? Sahne, bildiğin yeni sahne çekmişler.
私が 兄さんだと ばかり思っていたのは。
O an tek düşündüğüm şey abimdi. Bu ne be? Böyle muhteşem bir sahneni biz nasıl görmemişiz?
それじゃあ、私の兄さんは今どこに？
O zaman benim abim şu an nerede? O şarkını neden kullanmamışlar?
Mira, 元気出せ。
Aha, evet.
ウィルだ。
Viruda. Endişelendim. Viruda kim be?
ありがとう。
Teşekkürler. Vilda değil miydi o?
Babamla konuşma fırsatını kaçıramam. Ama bunu yapmak için onların yanından gitmeliyim.
Ne?
Şey, acaba bir sorun mu var Mira?
İyiyim.
Ben senin yanındayım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ha, bu Adventure Time Jack değil mi? Bakugan dirençlisi olmaya bir sorun ver ve geriden.
入ってくるんだ。
Neden kestiler ki o sahneyi, anladın mı?
Papa. Baba mı diyor, papa mı diyor? <laughs> Nereye gidiyorsun? Ben anlamadım. Taksi. Vestal'da taksi işliyor, görüyor musunuz mu?
前の車を追って。
Bu arada Vestal bence dünyadan pek farklı değil.
İçin neyin iyi olduğunu biliyorsan kendine gel ve uslu bir kız ol. Çıktığında burayı kilitle.
<laughs> Tam Türk işi.
Geri gel. Doğruyu öğreneceğime söz veriyorum.
Biraz sonra
いいからすぐに。
Bu ne be? Korkunç bir şey. Neden kesiyorlar sana ya?
メカ爆弾。
Mega Bakugan mı?
どこにいるんだ。
Şu an neredesin? Böyle böyle. Bu ne?
Bakuganları kurtarmak zorundayız.
Barın o kadar güçlü mü?
Düşündüğünden daha kötü. Hemen buraya gelin.
Ne? Ne oldu? İyi misin? Nerede olduğunu söyle yeter. Arabaya binin. Hadi.
Ben hiç fark etmemişim şunu. Böyle. Arkada şey var. Twin Destructor. Bakugano, Gangan, Bakugano. Gangan. Bu şarkıyı çok seviyorum. Neden kesmişler bu arada? Bunu da bilmiyorum. Herkes şok. <laughs> Herkes şok. Şey, Barın'ın yüz ifadesine bakın. Bakugano, Gangan, Bakugano. <laughs> Gerçekten çok absürt bir sahne ama çok güzel. Ben doğum günü pastam böyle olsun lütfen. Wow, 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 wow. Bitti mi? Evet. Evet, bitmiş bile. Çok.
Bu da ne böyle?
Pekala, pasta zamanı.
Evet, pasta zamanı.
Bu arada bu sahne birazcık yakın çekim sanki.
Bu gerçekten harika.
Tamamdır. Kimler şaşırdı? Bence hiç gereksenmediği yerleri kesmişler ve şunun annesinin öldüğünü ben hatırlıyorum. Gerçekten. Direkt <laughs> annesini diriltmişler. Nasıl vicdansız, nasıl ruhsuz insanlarsınız siz gerçekten. Ben şok. Bunun sadece Türkiye'nin işi olduğunu sanmıyorum. Eminim ki bu Avrupa ülkelerine böyle sunulmuş. Ki Bakugan'ı yakından takip edenler biliyorlar bunu. Bakugan Amerika'nın görüş alanına geldiğinden sonra birçok değişiklikler yapılmış. Zaten yeni serinin de bazı değişiklikler üzerinde yapılmış, böyle sunulmuş.
Neden böyle saçmalamışlar hiçbir fikrim yok. Güzel bir hikayenin ana konusunu, şunun annesinin öldüğünü biz hissetmeden nasıl onu izlemişiz? O yüzden kendime şu an lanet okuyorum. Keşke Türkçe altyazılı Japon versiyonunu izleseydim Bakugan'ın. Maalesef böyle bir şansım olabilmedi. Ben açıkçası bula da bilmedim. Belki vardır. Şu an gidip araştıracağım. Gerçekten. Böyle bir saçmalığı lütfen yapmayın artık. Bunu Türkiye'ye söylemiyorum. Bunu Avrupa ülkelerine. Telif kurum şey ne diyorlar buna? Çocuk yasa güvenliğine göre mi böyle yapmışlar? Bence şimdi bazı şeylerde mesela çocuklar şu an YouTube'da istedikleri şiddet içeriğini izleyebilirlerken o devirde yoktu böyle bir şey. Yani iki bin sekiz falan mı? Bakugan'ın ilk sezonu iki bin sekiz. O zaman evet yoktu bilgisayar falan değil mi? Ben bilmiyorum. Ben iki bin dörtlüyüm, orada dört yaşım falan oluyor. Ben kendimden bile haberim yok zamanlar. Ee, sanırsam öyle bir şey. Aslında birazcık mantıklı, çocuklarını etkile, etkilememeler istiyorlar ama ha, o zamana bakıyoruz, o zaman biraz herkes gevşek değil miydi? Herkes gevşek diyorum da yani rahat değil miydi böyle konularda? Neden kesmişler? Hiçbir fikrim yok. Ve buradaki en büyük umut kaynağım da bunun sadece Türkiye'de yapılmama, yapılmaması. Çünkü burada diyor Bakugan Avrupa versiyonundan çıkarmış sahneler diyor yani. Direkt eminim ki tüm Avrupa'daki tüm ülkelerden çıkarılmış. Bilmiyorum, çok şaşırdım. Çok e, saçma sapan sahneleri çıkarmışlar aslında açıkçası. Mesela arabayı, araba sahnesini neden çıkardıklarını biliyorum. Baron kendini arabanın önüne atıyor ve araba o kadar güçlü bir olduğu için araba onu durdurabiliyor. Bunu Türkiye'de <laughs> gerçekten Pikachu olayını hatırlıyorum. Pikachu'da bir keresinde Pokemon'a izleyen bir çocuk kendini Pikachu mu sanmıştı? Pokemon karakterlerinden biri sanmıştı. Camdan atlamıştı ve çocuk. <laughs> Çocuk yüzünden Pokemon'u Türkiye'de yasaklamışlardı değil mi? Onu hatırlıyorum yani bir, bunu yapan bir çocuk bunu da yapabilir bence. Kendini arabanın önüne atmasınlar diye Avrupa versiyonundan kesmiş olabilirler. Yani bu birazcık mantıklı bir sahne. Ama aklı başında olan hiçbir çocuğun araba önüne kendi arabayı durdurabilecek ümidiyle atlayacağını da düşünmüyorum açıkçası. Neden böyle bir şey yapsın ki? Yani <laughs> böyle bir şey yapmaz bence. Yani e, pasta sahnesi hakkında hiçbir fikrim yok. Pasta sahnesini neden kestikleri hakkında. Burada vermediniz tamam ama pasta sahnesinin sonunda şöyle bir sahne var. Avrupa versiyonunda değil, Japon versiyonunda. Helios'la Drago arasında geçen küçük tatlış bir diyalog. Ben onun e, o yüzden kesildiğini sanıyordum o sahnenin. Bilmiyorum şimdi ne olacak. E, neden böyle bir şey yapmışlar. Bakacağız artık. Bu arada bu Teletoon zamanı yayınlanan döneminden değil mi? Back to back episode of the Super Hero Squad Show Action Force. Neden Türkiye'de yayınlarken artık İngilizce reklam veriyorlardı onu anlamadım açıkçası.
Neyse, uzun zaman olmuştu Bakugan'ın eski versiyonunu izlemeyeli. Gerçekten hep Bakugan Battle Planet izliyorum şu aralar. Özlemişim açıkçası. Gerçekten komik ve eğlenceli bölümler geçtik. Dört tane muhteşem sezon izledik. Bilmiyorum Avrupa neden böyle bir şey yaptı, neden böyle bir hamle yaptı. Pasta sahnesi, <laughs> hala pasta sahnesindeyim ben. Onun kesilmesi gerçekten saçma. Bir de şunun dırırırın, dın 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 sahnesini neden kestiler onu da bilmiyorum. Videoyu bitirmeden önce böyle bir şeyle değil de
いいからすぐに。
evet dur. Videoyu Bakugan şarkısıyla bitirmek istiyorum. Güzellerimiz Mira, Runo, Julie. Pastanı getirsinler ve bu video bitsin. Gan gan Bakugan gan gan. Bir tane bunu biliyorum bu arada. Japonca bilmiyorum ben. Bildiğim birkaç kelime var. Konnichiwa falan var ama buradan şarkının sözlerini bilmiyorum ama bir şey neden ne kadar çok ama diyorum. Ama <laughs> Bakugan'ın Japon şarkıları çok güzel bence. Bence bence Japon animelerinin bütün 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 demeyelim de şarkıları çok güzel. Ben bak ben yine ben abi konuşamıyorum sanki. Zaten konuşamıyorum da. Bakugan Battle Planet'in de Japon versiyonunun şarkılarına bakın, hepsi çok güzel. Armored Alliance öyle olsun. Gegan Rising başladı bu arada. <laughs> Salak ben yirmi dört Ocak'ta başlayan şeyin yayınlama tarihini dün attım. <laughs> Gerçekten çok e, rezil bir durumdu. Ne diyelim? Bakugan Geogan Rising'e kadar bir bakacağız. Ben henüz Bakugan Battle Planet'i bile bitirmemişim. Hala Armored Alliance'a bile geçememişim. üç bölüm falan izlemişim. Zaten YouTube'da da bir kanal paylaşıyordu ama artık paylaşmıyor. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Neyse. Güle güle, çok uzatıyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Gangan Bakugano. Bütün dünya bize baksın. Bu kendime sallıyorum bu arada. Çok özlemişim sizi çocuklar. Gangan Bakugano Bangan. <laughs> Bir de herkes şu an bana böyle bakıyor. Afiyet olsun. Hadi macera devam etsin. Gangan Bakugano. Tüm dünya bunu biliyor. Nereden uyduruyorum hiçbir fikrim yok. Da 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 ra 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 ra. Oh, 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 oh. <laughs> Çok çok komikti gerçekten. Sonu çok komikti. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Başka bir Bakugan videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Seviliyorsunuz.